Çocuklar, yüzmek nasıl gidiyor?
İyi. İyi gitmiyor.
Aa, neden?
Anne çok az suyumuz.
Çok mu az?
Evet.
Yeter ama anneciğim o size.
Anne orada yetmez anne. Kova var.
Daha mı su istiyorsunuz?
Evet.
Peki bunu siz istediniz. Ben o zaman geliyor burayı suyla dolduruyorum o zaman, tamam mı? Ağzına kadar doldurayım mı?
Doldu.
Hadi. Ay. <laughs> Kavadan da döküyor. <laughs> Arkadaşlar ben böyle kovayla getiriyorum suyu.
Hala.
Hortumla dolduracaktım ama çünkü soğuk su oluyordu o zaman. Üşümesinler diye böyle sıcak su getiriyorum kova kova. Ve işim biraz uzun sürecek gibi. Tamam, ben getiriyorum, doldurmaya devam ediyorum. Hiç durmayalım o zaman. Çünkü bu biraz zor dolar. Evet, su doldurmaya devam. Dur Simay, durun. Ay kendim de ıslandım. <laughs> Evet, suyumuz yine geldi. Simay dur kızım sen. Şelale yaptım size. <laughs>
Birazcık. Anne ya soğuk su getir bana. Hava sıcak zaten, ben buz gibi su istiyorum.
Kızım üşürsün üşürsün. Bak ben size kıyamadığım için kova kova su getiriyorum.
Ama bu sıcacık.
O zaman ben hortumu takıp burayı doldurmayı bilirdim yani. Sen soğuk su mu istiyorsun?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar duydunuz, soğuk su istiyor. Ama bu istediğinden pişman olacaksın Miray.
Yo almayacağım.
Bekle, geliyor soğuk su. Evet, soğuk suyumuzu getirdim.
Çok sıcak.
Simay, sana dökmeyeceğim kızım. Çünkü sen sıcak seviyorsun. Miray soğuk su istedi.
Evet.
Tamam mı? Hazır mısın?
Ben istedim.
Miray, bak tekrar soruyorum. Emin misin soğuk su istediğine?
Eminim.
Bak çok bağırma. <laughs>
Çok güzel.
Al. Al.
<laughs> Çok güzel.
Demek çok güzel. Al Simay sana da. Al sana da soğuk su. Al. Oo.
Anne bana da.
Ben boşuna sıcak suyla uğraşmışım. Bunlar soğuk istiyormuş. Al sana soğuk su.
Yeter.
Yeter mi? Al Miray'a. Miray'a, Miray'a geliyor. Miray'a, Miray'a.
Hadi.
Hala istiyor musun soğuk su?
İstiyorum.
Aa, kız vazgeçmiyor ya. Buz gibi su getirdi. <laughs> Tamam kız, bir daha soğuk getiriyorum ben sana.
Anne hadi böyle yatayım da üstüme dök.
Hadi kızlar, yine suyumuz geldi.
Anne ben de benim
Ilık getirdim bu sefer, merak etme. Tamam mı?
Hı?
Üstüne mi dökeyim Miray? Döküyorum o zaman.
Of çok güzel.
<laughs> Sıcak mı soğuk mu bu su? <laughs>
Soğuk.
Ben sana ne demiştim demin?
Ilık demişti.
Hayır. Simay yapma. Soğuk su istediğine pişman olacaksın dedim değil mi? <laughs>
Üstüme
Al kız. <laughs>
Yapma.
Kaçma gel, çıkma düşersin. Gel gel, kaçma, sana yapmıyorum, tamam.
Anne ya.
Al buraya yapayım al. Al hadi. Al. <laughs> Al sana. Niye bağırıyorsun?
Anne yapma.
Kız sudan korkulur mu? Sudan korkulur mu? Su.
Anne yapma.
Dal Miray.
Anne yapma. Geldim.
Dal Miray, Miray dal Miray dal dal.
Anne ben
Üşüdün mü? Gir. Havuzun içine gir. Girin ısının ha. Oh ısının. Bakın tekrar soruyorum size. Hala soğuk su istiyor musunuz?
İstiyoruz. Ben istiyorum.
Ama ablan akıllanmıyor. Hala diyor ki bak soğuk su istiyorum diyor. Miray artık ılık su getireyim kızım. Kardeşin üşür yoksa, tamam mı? Tamam. Yetmez mi peki bu kadar su?
Yetmez.
Aa yoruldum ya kova kova su taşımaktan kızlar.
Yapma. Yapma.
<laughs> Tamam ben doldurmaya devam edeyim. Evet çocuklar, beni bekliyor su dökmem için.
Yine mi soğuk? Yine mi soğuk?
<laughs>
Yine mi soğuk?
Sen istedin bunu. <laughs> Ay, Simay yapma, su atma bana kızım. Miray, <laughs> tekrar soruyorum. Soğuk su istiyor musun, istemiyor musun?
İstemiyorum.
Vazgeçtin değil mi? Pes ettin. <laughs> Tamam kızım, ılık geliyor artık, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Oh, rahatmış burası.
Barbie'leri de mi koydunuz içine siz? Tamam. Barbie'ler de yüzüyor. Bari Barbie'lerin elbisesini çıkarsaydınız kızım.
Anne sonra. Ben
Koy, kenara koyabilirsin. Kenara koy kızım.
çıkarttım. Oh.
Oo, çok rahat. Hepsi 100. Ben 100 yokum.
<laughs> Sizi habersiz yakaladım. <laughs>
Anne. Bak anne.
Göster bakayım. Aa, benim kızım dalıyor. Boğulursun, dikkat et.
Anne.
<laughs> Söyle. Aa, aman Simay, dikkat et anneciğim.
Bak anne. Bak.
Ha, kulaklarınıza su kaçmasın öyle mi?
Evet.
Ay, aferin kızlarım, çok güzel dalıyor. <laughs>
Bir de ben yatıyorum. Anne.
Yap bakayım, nasıl yapıyorsun?
3 durdum 3.
Öyle mi annem? Bakayım bir. 3 tane mi durdun? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vay vay vay, sen harikasın ya. 6 saniye durdun. Miray, bir de sen yap kızım. Hadi. Sen de 6 saniyeden fazla durabilecek misin?
Anne. Anne. Anne.
Miray öyle değil ama yüzüstü.
Anne. Anne.
Öyle akşama kadar da durulur.
Anne.
Heh, 1, 2. Ah, 2 de bıraktı.
Ben kaç dakika?
Hadi yap bakalım. Bir başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, sen de 6.
Ay burnum kötü oldu.
<laughs> Olsun, tamam, berabere bitti, tamam mı? İkiniz de 6 saniye yapabildiniz. Aa, daha Simay devam ediyor. <laughs> Tamam, hadi oyuna devam edin. Yüzün bakalım kızlar.
Anne bir daha çok, bir daha çok. Anne bak.
Ya yeter artık, yoruldum su taşımaktan.
Anne bir daha, bir daha, bir daha. Hayır, lütfen.
Ne kızım?
Su.
Ya onu doldur doldur, bu akşama kadar bitmez ki.
Lütfen. Bak gidiyorum.
Tamam tamam, ben doldurmaya devam edeyim, siz de oyuna devam edin hadi.
Ben kaç 25 dakika var. Onu burnumuzu kattı.
Bir şey olmaz anneciğim, dikkat et. Kafanızı sokmayın öyle. Üf. Çok sıcak ya, ben burada duramıyorum. Benim de giresim geldi şu havuza.
Gel git üstümde.
Ay. Ama size su taşıyorum. Çocuklar, havuzu ağzına kadar doldurdum.
Evet anne.
Şimdi güzel güzel oynayın, tamam mı?
Evet anne, harika, süper.
Evet, tabii ki harika oldu ama ben çok yoruldum. Keyfini siz çıkarıyorsunuz ama.
Anne. Bak anne.
Aa, çok güzel yüzüyorsun.
Anne bak.
Harikasın Miray.
Anne.
<laughs> Söyle anneciğim.
Anne. Anne.
Evet, bir dalış daha geliyor Simay'dan.
Gözüm açık.
Bravo sana Simay. Simay bu sefer süreyi sanki biraz uzattı gibi.
Anne gözüm açık dalayım mı?
Dal bakalım kızım.
Sürelerce dalacağım.
Hadi hadi hadi. Ama biz senin gözünün açık olup olmadığını göremiyoruz buradan. <laughs>
Dalsam görürsün, ben Simay'ı görüyorum.
Ben de birazdan gireceğim içine, merak etmeyin. Siz bana yer açın, çıkın oradan.
Hayır.
Yoruldum, terledim, çok sıcak. Aslında bu havuz benim hakkım çocuklar.
Çıkın bakayım.
Sen çocuk değilsin.
Ne alakası var? Bir tek çocuklar mı yüzüyor?
Sen havuzu patlatırsın.
Büyükler de yüzer, anneler babalar da yüzer. Ne dedin, ne dedin?
Havuzu patlatırsın.
Hii, ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Anneye ne diyor? Benim ne canım var da ne patlatacağım? Çok ayıp. Ayağımı sokarım ben de.
Sok.
Sokayım mı? <laughs> Beni düşürürsün ayağımı neydi? Ah, bırakın. <laughs> Tamam tamam, bırak bırak Simay. <laughs>
Şu kova bir ver.
Ay Simay ya.
Kova ver.
Hadi geç içine, geç yüz.
Anne şu kova ver.
<laughs> Hayır, o kovayla işin yok senin.
Ver.
<laughs> Yüzün kızlar, ben içeri giriyorum.
Ne?
Siz burada tadını çıkarın, tamam mı?
Anne bak. Arkadaşlar hoşça kalın. Biz daha yüzüyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Ben de içeri giriyorum. Çok sıcak, yalnız bırakıyorum bunları ben.